Yani hadis-i şeriflerde bildirilmiş. Ne bildirilmiş? Ahir zamanın durumu böyle olacak, Müslümanların durumu. Kendi reylerine göre hareket edecekler. İcma varmış, icma bağlayıcıymış, zaruriyatı dünya varmış. Onları pek hesap etmeyecek. Hatta böyle bir şeylerin varlığından da haberi olmayacak ve de varlığını dediğinizde de alaka duymayacaklardır. Bunu muhaddis Müslim'de hadiste geçen ted'u kelimesinden de haber veriyor. Yani o şer cereyanı gelecek. Gelmeden önce yapacağı, yapılması gerekenleri yaptınız, işi önlediniz, önlediniz, önlemediniz de o gelip oturduktan sonra, yani sosyolojik hayat ifsatçı bir vaziyette zerleşince o zaman sizin ne dualarınız ne de davetiniz kabul görmeyecek. Niye? Dualarınız kabul görmeyecek çünkü Allah sizin bu yanlış hareketinizden dolayı duanızı kabul etmeye layık görmeyecek. Dinleyen de olmayacak çünkü o cemiyet içinde bulunan insanların dini gayreti, manevi mesuliyet duygusu vesaire, samimiyet dünyası biter. Bir rivayette var, var gördüm. Çok dikkatimi çektiği için. İzâ fasada Şam. Biz Şam'ı beşinci şuada Merkez-i İslamiye olarak anlattığından Hazreti Üstad, yani fesadı hilafeti İslamiye. İslam hilafeti yani İstanbul fesada uğrayınca la hayre fiküm. Artık sizde hiçbir hayır yoktur. İşiniz bitti. Niye? Aynı şey işte burada. İçtimai hayat ifsat fabrikası, yani fabrikasyon ifsat fabrikası halindedir. O zaman da deneni de ne dersiniz deyiniz dinleyen olmayacak. Dinleme meyli, kabiliyeti kalmayacak. Burada hatırlatıyor, ehli sünnet ve cemaatın icmaı bir hücceti katıadır. Kesin, bağlayıcı bir hükümdür. Hani derler halk dilinde ya, kim dilerler? Yalova kaymakamını derler. Böyle Müslümanın durumu normal değil.